Takabildin mi anneciğim? Tamam, nihayet. Ne o anneciğim? Göster bakalım. Bebek, bebeğin alt tarafı nerede? Bacakları ne oldu bebeğin?
Bak evet hemen kıyılıyor.
Çıkmış mı? Peki takılabiliyor mu? Tak bakalım. Tak. Ah, çok şükür. Tamam, takıldı. İyi ki takıldı.
Şimdi çay istiyorum.
Tamam. Evet, şimdi gelinlik için bir tane çay istiyorum. Gelinlikli Barbie için.
Şekerli mi olsun, şekersiz mi olsun?
Şekerli olsun tatlım.
Tamam, çaydanlığımızdan dolduralım şu kaşığını. Şimdi şeker, şeker bir kaşık
Evet, bir kaşık. Yeterli bence. Evet, bir kaşık olsa yeterli. Evet.
koyalım. Kaşığını da koyalım.
Evet. Çok teşekkür. Aa ya, İnanmıyorum. Çayımız yine döküldü. Bu çaylar neden böyle dökülüyor hep? Bardaklar güçsüz sanırım biraz, değil mi?
Bardakların alt, altları, altlarının biraz küçük oldu.
Küçük değil mi?
Bak ben ne yaptım?
Evet, altları küçük olduğu için öyle.
Anne ben ne yaptım?
Ne yaptın anneciğim? Üstünü mü çıkarttın onun?
Evet.
Neden çıkarttın üstünü?
Çaylarını içtiği zaman alabilirim.
Bence giydir. Bak şimdi bu sporcu çayını içmiş. Bardağı da buraya atmış hatta. Seni gidi yaramaz. Bardağı neden fırlattın?
Kaşığı nerede ki?
Al bir tanem, çayını bitirmiş o.
Çay takımının kaşığı nerede?
Tamam, bunlar sanırım kahvaltılarını bitirdiler. Şimdi herkes evine gidebilir mi lütfen? Kızlar, artık dağılma vakti geldi. Bugünlük bu kadar toplantı yeter. Lütfen herkes kendi evine gitsin.
Anne bu onun evi.
Öyle mi, onun mu? O zaman koy onu, bir pencereden bakar, bakacak şekilde koyabilir misin?
Çocukları da.
Birazcık izlesin etrafı, hadi.
Dur.
Bir de yorulmuş bence biraz.
Ama ama orada orada koltuk yok.
Giydirebildin mi?
O burada ya koltuk.
E tamam, oraya oturtur o zaman.
Videoya devam edelim. Ama pencereden bakacak.
Birazcık da bu uyuyabilir mi? Bunun da çok uykusu gelmiş. Bak esniyor.
Buraya ayaklayabiliyoruz.
Yatır bakalım anneciğim bunu oraya.
Aa, ama yatmadan suyunu içmesi gerekiyor.
Al hadi o çaydan çayını falan verir misin bana lütfen?
Ama ilk önce yatmadan suyunu içmesi gerekiyor.
Su, evet, su içebilir. Hatta süt varsa süt de doldurabiliriz.
Evet öyle. Aa sütüm ama maalesef biz süt vermiyor. Süt, sütümü, sütümüzü market, marketten almayı unuttuk.
Öyle mi? O zaman su olsun o zaman. Bunları bir yatağına, yatağına geçireceğiz.
Suyumuz doldurdum.
Suyunu iç bakalım bebişim. Sonra da seni yatıracağız, tamam mı? Teşekkür ederim su için. Buyurun hanımefendi.
Oh, çaydanlık düştü.
Gel bakalım buraya. Hadi seni uyutalım birazcık.
Çaydanlığımız.
Sen şuradaki, bakın yatağı görüyor musunuz? Yatağı görüyor musunuz? Bunu şöylece Yatıracağız yatağına. Evet.
Aa,
Aa, düştü, yataktan düştü. İnanmıyorum.
biri çay tabağı altlarını vermemiş.
Ay ya, çok kocaman sanırım. Evet tamam. Yattı. İyi uykular, tatlı rüyalar tatlım. Sabah olunca görüşürüz.
Çay tabağı altlarını alalım.
Anneciğim koydun mu? Bakabilir miyim bir? Döndürür müsün bana lütfen? Dönder bakalım bir. Bakabilir miyim? Aa, bunun saçları neden böyle? Ya sen hiç saçlarını taramıyor musun böyle?
Hemen tayıp getiriyorum.
Tarayıp getiriyor musun?
Evet.
Hadi bakalım tara da getir bakalım. Evet arkadaşlar, bakın bu evin böyle kapıları açılıyor.
Tam da sütümüzü bulduk. Aa, marketten süt aldık.
Böyle kocaman kapısı da açılıyor. Pencereleri açılıyor. Bence çok güzel bir ev.
Marketten sütümüzü aldık.
Aldın mı sütü? Lütfen bir bardak doldur da.
Tabii ki de.
Elsa içsin. Elsa çay ve su sevmiyormuş.
Sürahimi de dolduracağım.
Elsa bir tek süt seviyormuş. O yüzden süt istiyor.
Tamam. Sütü ballı mı olsun, balsız mı olsun?
Tatlılığına bakar mısınız elbisesine? Bence ballı sever.
Evet. Balın, balını karıştırıyorum şöyle.
Ballı süt istiyoruz. Karıştır tatlım.
Karıştırıyorum.
Karıştır.
İşte oldu.
Ver şimdi içirelim.
Bir tane de kola ister misiniz?
Al bakalım tatlı şey.
Kola da geldi. Kola da geldi.
Oh, bunun da karnı doydu, tamamdır. Hayır, yatmadan önce kola falan içilir mi hiç?
Yok, onu sabah, öğlen yemeğinde veya akşam yemeğinde içilir.
İçilmez. Ya öğlen yeme yemeğinde bile zararlı. Çok azıcık belki olabilir. Tamam.
Anne bak, bunun kayak yok.
Hadi sen de git bakalım. Sen de dinlen şatonda.
Kayak yok.
Tamam. Evet, artık kapatma vaktimiz geldi. Çok tatlı bebekleri tanıttık. Çok tatlı bebeklerle küçük bir oyun oynadık. Artık herkes evine gidecek. Dişlerini fırçalayacak. Sütlerimizi için, içecek.
Aa, şuna bak.
Ondan sonra bunlar, bu tatlı bebişler uyuyacaklar.
Şuna bak. Şuna bak.
Bunlar şatoda uyuyacaklar. Bunlar da kendi küçük şatolarında, evlerinde uyuyacaklar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza.
Ve abone olursanız çok seviniriz.
Evet Elifciğim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz İncicim.
Elif yine acaba ne yapıyor?